Herkese selam titanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta herkese ücretsiz ödül verecek linkler vereceğim. Direkt laf uzatmayayım arkadaşlar, açıklamalar kısmında tüm linkleri görebilirsiniz. Mesela bu şekilde bismillah dedim arkadaşlar. Direkt ben benim hesabım mesela en son Brawl Talk'ta verilen simge geldi ya da mesela başka bir simge göstereyim. Oğlum bu ne lan? Yine linki tıklayıp geldim arkadaşlar ve buradan ala tıkladığım zaman ne gelecek? Mesela burada bir tane sprey emojisi varmış arkadaşlar. Bunlar Brawl Talk'ta verilen emojiler, ikonlar arkadaşlar. Yani bu videonun açıklama kısmında bunların hepsini toplamını görebilirsiniz. Toplu bir şekilde görebilirsiniz ve eğer almadıysanız alabilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir şey var. Bunu almasanız daha iyi arkadaşlar ama burada toksik bir emojimiz var, palyaço. Bunu bence almayın arkadaşlar da. Açıklama kısmında yine bunun da linkini bulabilirsiniz. Bence yeni hesaplarınızı falan toplayın arkadaşlar bunları. Belki linklerin süresi falan da olur. Bu arada burası da bozmuşlar oğlum. Değişik bir şey olmuş yani eskiden buraya tıklayınca buradan alıyorduk ama şimdi değişik bir şey yazıyor burada. Yine arkadaşlar bir linke daha tıkladım. Burada da bizlere klasik oyuncu simgesini veriyor. Bu şekilde arkadaşlar ücretsiz mesela geldim arkadaşlar, bak hesap sıfır. Buradan gelip arkadaşlar bunları kullanabiliyorum. Açıklamalar kısmında herkesin ücretsiz bir şekilde kullanabileceği linkleri yerleştiriyorum. Bir de arkadaşlar özel linkler var. Burada da sizlere iki tane kostüm vereceğim. Bu kostümler arkadaşlar yazlık Jessie olacak ama bunları maalesef sadece bir kişi alabilecek. Zaten benim bu içeriği aylardır yapmamam, bu içeriği bırakmamın sebebi bu arkadaşlar. Ben bu içeriği hiç sevmiyorum biliyorsunuz ki. Çünkü abi eskiden mesela on bin kişi linki almaya çalışıyordu, bir kişi alıyordu. Ama şu an arkadaşlar herkes alabilecek. Ya bunlar toplu bir şekilde bu videoda bulabileceksiniz. Zaten arkadaşlar zamanında Onur Bilge de yapmıştı. Onur abi buradan saygılar selamlar. Ya oradan buradan almışsınızdır arkadaşlar. Almadıysanız da alın, yani hesaplarınızı falan alın. Ya bir de ekstra olsun ya arkadaşlar. Ben burada iki tane yazlık jestleri hediye edeceğim. Bu linkler tek kullanımlık arkadaşlar. Bir tanesini bin dört yüz elli üç like ulaştı. Hadi hadi hesap bin beş yüz olsun arkadaşlar. Bu video bin beş yüz like ulaştığı zaman bir tanesini vereceğim ve bir de yüz doksan yedi bin aboneye de yapıştıracağım bir tanesini daha. Şimdi arkadaşlar bu kadar kısa video olur mu? Olmaz. Bildiğiniz gibi benim aylar önce bir içeriğim vardı. Böyle çark falan çeviriyorduk. Ben bu içeriği bayağı bir geliştirdim arkadaşlar. Bunun uzun video versiyonu yapacağım inşallah ama ondan öncesinde bir tür bu videoda oynayalım arkadaşlar. Bak bismillah dedim, yapıştırıyorum. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Her şey için çark çevireceğiz. Oğlum seri katil modu sıkıntı. Şimdi arkadaşlar bakın oynayacağımız mod seri katil modu. Birazdan anlatacağım. Onlarca yaban köpeğin yemeği de bu da arkadaşlar seçeceğimiz karakter nasıl belirliyormuşuz? Seçeceğimiz karakter liderlik tablosunda rastgele birisinin favori karakterini seçecekmişiz. Oğlum bu içerik var ya, uzun versiyonu bayağı manyak olacak. Bu videoda tek bir tür oynayacağız arkadaşlar. Aksesuar tıklamış adamdır. Oğlum bunu kim yazdı ya buraya? Neyse devam edelim. Aksesuar değişmesin ya bak, bir de orada hain bir gülüş var. O toksik gülüş var bir de sonunda. Emoji oraya kim koydu kardeşim? Bu şarkı kim yaptı hiç bilmiyorum. Acaba kim yaptı ama neyse. Devam edelim. Burada şimdi aksesuar değiştiriyoruz arkadaşlar. Yıldız gücünü ne yapıyoruz? Abi kalsın ya. Yıldız gücünü de değiştirme bak, o toksik gülüşü verme bana yeter oğlum. Yıldız gücünü de değiştirmeyelim. Kesin iğrenç bir kesin e, şey gelecek. Jorenel gelecek. Jorenel'i seviyorum aslında ama kesin bana benim şansıma Barley falan gelir. Böyle liderlik tablosunun favori karakteri kim bilmiyorum ama hadi eşya kalsın bari. Eşya kalsın lütfen, eşya kalsın ve Birisini diğer eşyayı seç. Yani bir tane eşyayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve bakalım abi içeriği bayağı bir değiştirdim arkadaşlar. Her şeyi yani şu anda e, random geliyor. Bakalım kardeşim istediğin kostümü al. Adamsın, like atın geldi. Sonunda güzel bir şey geldi arkadaşlar. İstediğimiz kostümü alıyoruz. Liderlik tablosunda rastgele birisinin karakterini alacağız ve seri katil modunda arkadaşlar aksesuarı değiştiriyoruz, yıldız gücünü değiştiriyoruz, eşyayı da bir tanesini değiştiriyoruz. Arkadaşlar bir videoda iki içerik yapıyoruz. Sevdiyseniz devamını getireceğiz. Şimdi liderlik tablosuna giriyorum. Nereden alalım ya? Yerelden mi girelim arkadaşlar? Yerelden mesela girdim. Bak elime kim denk gelirse arkadaşlar şöyle bastım. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Şimdi aa favori karakteri Sandy'ymiş ya. Sandy benim hiç oynamadığım bir karakter ama hesaplaşma bu söylemedim arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya döneceğiz her türlü. Yani ne gelirse gelsin tek hesaplaşmada. Abi Sandy seçiyorum. Birazcık yavaş yani oynamadığım bir karakter geldi. Aksesuar değişmeseydik ya. Aksesuar değiştik. Ya eşyada başka bir şey yok arkadaş. Eşya aynı kalıyor. Yıldız gücünün değişmiş olduk bu şekilde. Yani abi istediğimiz kostümü alıyorsak uykucuyu mu alalım? Tamam hadi şekerci alalım. Şimdi arkadaşlar seri katil modu şu şekilde. Abi bak burada ben aa, gözüme şey kestirdim arkadaşlar. Clancy'yi kestirdim. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar Clancy'yi keseceğim, tamam mı? Clancy'yi birisi keserse de Clancy'yi kesen kişiyi keseceğim. Önceki videoda bahsetmiştik zaten. Abi ben öldüm galiba ya. Mortis falan var arkadaşlar, sıkıntı da neyse. Şimdi Clancy'yi tam göremedim ama Clancy'yi keseceğim arkadaşlar. Ya da ben direkt Clancy'nin ölmesini bekleyeyim. Çünkü Clancy'yi kesmek biraz sendiyle zor arkadaşlar. Bir de bu map'te. Ulan şu emoji de beleş veriyoruz arkadaşlar. Keşke vermeseydim. Biraz vicdan azabı çekeceğim galiba. Abi dur bir saniye, ortada baz var. Bakamadım oraya tam. Evet, Clancy'yi göremiyorum arkadaşlar. Seri katil modu bu şekilde. Yani gözüme birini kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra onu kesmeye çalışıyorum. Eğer birisi keserse onu kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunun uzun video versiyonu yapacağım. Oğlum bir videoda iki tane şey içerik çıkarttık gerçekten. Arkadaşlar bu içeriğin devamı gelsin mi? Aa Clancy'yi buldum da bu beni keser ya. Allah kahretmesin. Ya sen de ben de saçma karakteri geldi arkadaşlar. Hesaplaşmada sen de mi oynanır ya? Ay bir de gelen aksu. Aa bir sonraki bölümde emoji falan değiştirelim lan. Emoji, sprey her şeyi değiştireyim arkadaşlar. Ya bu içeriği bayağı bir geliştiririz de. Yorumlar yazın arkadaşlar. Hem ücretsiz link videosunda devamı gelebilir isterseniz. Hem böyle e, bu çark moduna devamı gelebilir arkadaşlar. Abi Clancy'yi nasıl keseceğim ben, gözünü seveyim. Yapma be, yapma oğlum, çok saçma karakter geldi ama. Abi Allah rızası için bu sefer güzel bir şey gelsin. Hadi bismillah güzel bir mod gelsin. Seri katili zor ya. Ne geldi? Pause challenge geldi. Birisi öldüğü zaman arkadaşlar e, beşte beş sıkıcı ya. Birisi öldüğü zaman dört saniye donuyoruz arkadaşlar. Yaban köpeğinin yemeği neymiş bakalım. Evet bu sefer de Brawl T V'de izlediğimiz kişinin karakterini alıyormuşuz arkadaşlar. Aksesuar titan kuş adamdır çarkını çeviriyoruz. Abi aksesuar kalsın ya. Lütfen aksesuar kalsın. Ya yine o toksik görüş geldi. Aksesuar değiştir geldi. Neyse. Ulan link videosu neler <laughs> yapıyoruz arkadaşlar. Evet bence eğlenceli mod ama bunun uzun yarısı da gelebilir. Yıldız gücünü değişiyoruz. Mükemmel. Yani yüzde elli şansımız var. Hep bana en kötüsüne geliyor. Eşya kalsın bari ya. Eşya kalsın. Eşya ikisini de değiştiriyoruz. Oha. Ve bir de kostüm çok önemli değil arkadaşlar ama kostüm kalsa da olur kalmasa da olur. Ve kostümü sağa doğru dört kez değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani çok ya inşallah Barley falan gelmez de yine. Arkadaşlar Brawl T V'ye giriyorum. Bu video dediğim gibi bin beş yüz like gelirse ve yüz doksan yedi bin abone olursak arkadaşlar iki tane link yapıştıracağım. Abi hangisini alacağım ama ya.
Ya bak o zaman otomatik gibi arkadaşlar. Bastığım anda çıkan ilk karakteri alacağım. Yani ben hesaplaşma gidince düşmüştüm ama. Evet bakalım hangisi denk gelmiş. Abi bize cin gelmiş. Ya cin fena değil ama ben daha atraksiyonlu bir karakter beklerdim. Cin'i seçtik arkadaşlar. Kostümü sağa doğru dört kez değiştiriyoruz. Aa zaten bir, iki, üç, dört aynısı geldi arkadaşlar. Aksesuar değiştirelim de bu nedir ya? Yıldızını değiştiririz. Evet yani hesaplaşmada bu hiçbir cece yaramıyor bildiğiniz gibi. Zaten eşyayı zaten başka bir şey yok. Abi yapma, millet burada Lily ile giriyor, Daryl'la giriyor. Ben cinle giriyorum ya. Allah kahretmesin. Neyse birisi öldüğü zaman dört tane hareket kalacak arkadaşlar. Ya o sahnede ölebiliriz diye düşünüyorum muhtemelen. Bakalım. Evet bu videoda arkadaşlar yedi tane falan e, ücretsiz link verdim sizlere. Onları çoğunu almışsınız diye tahmin ediyorum ama almadıysanız da bu videoda toplu bir şekilde görebilirsiniz orada yine. Ee, yine işte ilerleyen zamanlarda ücretsiz profil ikonu, spreydir, emojidir bir şeyler ki. Aa pardon ben challenge unuttum arkadaşlar. Şimdi donayım bari. İki kişi ölmüş. Hadi bunun hattına sekiz tane donayım arkadaşlar. Oha. Evet burada arkadaşlar ben gaz gelene kadar dururum galiba. Evet oğlum gaz geliyor ya. bir, iki, üç, dört. Tamam abi. Oo Clancy kardeşim. Gel lan buraya. Aa kesiyorum. Kesiyor muyum mu? Clancy'yi mi kesiyorum? Kesiyorum artık, şive de kaydı. Oğlum şu Clancy'lerden iki maçtır ne çektim kardeşim. Bunun uzun versiyonu daha farklı bir şey yaparız. bir, iki, üç, dört. Ya bu adam benim böyle challenge yaptığımı bilmediği için arkadaşlar şu anda benim troll yaptığımı düşünüyor ama biri öldüğü anda bana dalta beni <laughs> keser ama challenge yaptım bilmiyor. Evet. Şu ilk dörde girsem yeter. Bir tane star drop açar. İşin içinden çıkarız. Ee, bir kişi ölür, sıkıntı şu anda. Evet arkadaşlar o zaman yavaştan da videonun sonuna gelelim. Ben şu anda öleceğimi düşünüyorum. Evet evet yani içime doğmuş arkadaşlar. Buradan çok efsane video gidebilirsiniz. Bak on beş saniye falan kaldı. Çok efsane bir video şu an ekrana çıktı. O videoda tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Bu video burada bitti ama izlemeye devam edebilirsiniz e, tıklayarak arkadaşlar. Güzel bir içerik oldu. Hem bedava şeyler de attık hem de güzel eğlenceli maçlar çıkardık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.